Öyle ileri gideceğim Batuhan.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, ormana gidiyoruz. Ben varım. Babaannem var. Ve tabii kardeşim var. E, şimdi sizinle beraber ormanı falan gezeceğiz. Size sokağı göstereyim. Sokak böyle. E, arkadaşlar BatuhanArda Demirbağ kanalına abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın.
Dikkat et, araba gelir yukarıdan.
Ee,
Arda ver elini.
e, virüs var, virüse dikkat etmeliyiz.
Aynen.
E, şimdi yavaş,
Batuhan abi de arka kamera al, bize göster.
şimdi yavaş yavaş alamıyoruz derken şimdi <laughs> babaannemle Arda'yı gösterdim.
Al. Arka kamerayı al. <laughs>
Güneşteyken net göre göremiyorsunuz beni ama şimdi net görebiliyorsunuz. Ee, yorumlarda benden neler istiyorsanız söyleyin. Bugün Minecraft ve Brawl Stars'ı gelecek. O yüzden bize abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yavaş yavaş da ormana yaklaşıyoruz. Ben şöyle kaldırıma geçeyim. Babaannemler.
Arka kameraya niye alamıyorsun oğlum? Bak orman ne güzel.
Evet de artık ormana geldik diyebilirim ben size. Bakın hep yeşillik. Hep yeşillik. Buraya inşaat yapılmayacak tabii ki. Çünkü arkadaşlar buraya eskiden Şişli Belediyesi'ydi.
Şimdi sarı yer o.
Evet şimdi Yeşiltepe oldu.
Sarı yer.
Sarıyer Yeşiltepe. Bak ama bakın hala Şişli Belediyesi yazıyor.
Bir dakika.
Bekleyin.
Geç.
Bakın şimdi size göstereceğim o taşı.
Ben onu tanıyorum. Benim eniştesi. Benim arkadaşımın eniştesi.
Bakın işte Şişli Belediyesi.
Geç.
Tabii gördüyseniz çünkü hava güneşli.
Oğlum ne kadar güzel otlar varmış lan.
Evet bakın ot. Bura benim Sinan amcamın yeri. Evet çevremizi de koruyalım. Çevremizi koruyalım, çimlere basmayalım diyor.
Bence de.
Bu da işte kulübe burası da.
Kulüp. <laughs> Kulüp ama.
Köpek. E, bir köpek daha. Burada köpekler de yaşıyor yani. Burası musluk yeri.
Ha bu şeftaliyi yıkayalım mı?
Bekleyin.
Sonra yıkarız oğlum, gel.
Evet arkadaşlar burada namaz kılma yeri var ileride. Sonra bakın şuradaki okulda maç sahası, basketbol topu yeri var. Park yeri var. Bir tane daha park yeri var ama biz oraya gitmiyoruz. Buraya gidiyoruz. Zemin, ağaç köklerini sallıyor bazen.
Tamam yeter, kapat.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Ee, koronaya yakalanmayın.